Oh! Bu ne kız? Kız bu ne?
Sen şöyle geri dur Saniye Ana. Bu mesele bizimle yıkıklar arasında. Vallahi bayağı etkilendim he. Nasıl? Lezzetli miydi bari?
Ne saçmalıyorsun acaba?
Kahvaltıda yediğiniz yüreği diyorum ya. Nasıl, lezzetli miydi?
Vallahi biz doğuştan böyleyiz Tayfun kardeş. Ama eğer size yürek lazımsa tanıdığım bir tane kasap var. Adres verebilirim.
Ay kıyamam. Siz şimdi şu adresi falan bırakın da bu aptalca şovun bedelini düşünün. Bayağı bir ağır olacak çünkü.
Sen bir şey söylemeyecek misin?
Ben söyleyeceğimi söyledim. Anlamadıysan bir daha oku.
Günaydın çocuklar.
Ya günaydın canım hocam benim ya.
Hayırdır, toplantı mı var?
Ya canım hocam ya. Ben de diyorum bugün güneş neden bu kadar parlak?
Anlamadım.
Çünkü siz uyanmışsınız.
Ay Tayfun ya, her seferinde şu numaranı yiyorum ya, bravo sana. Aa, bu ne çocuklar? Hangi kurallardan bahsediyorsunuz?
Aramızda bir şey yok öğretmenim. Ciddi bir şey değil.
Emin misiniz? Öyle olsun bakalım. Ben bugün okulda olmayacağım. Makbule teyzeniz çağırdı. Ben okulda yokken arkadaşlarınızı ve tabii beni üzmeyeceğinizi umuyorum.
Tabii ki hocam ya. Sizi üzeceğime kafamı şu duvara sürterim daha iyi. Sürteyim mi?